Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Dolu Kadehi Ters Tut'un Yalan adlı parçasını tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Eğer bu videonun size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu şimdiden beğenerek kanala abone olabilirsiniz. Bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Yine bu parçaya özel süper teşekkür butonunu kullanan herkese parçanın isterse P D F isterse Guitar Pro dosyasının tarafına ileteceğiz arkadaşlar. Ayrıca son bir hatırlatma, parça aslında çok uzun değil, aynı motiflerin arka arkaya tekrarlanmasıyla ilerliyor. Videoları ileri sardığınızı biliyorum ancak ileri sararak izlerseniz bu farklılıkları büyük ihtimalle kaçıracaksınız. Ben yine de nerede olduğunu size ifade etmeye çalışacağım ileri sarmak isteyenler için. Ancak adım adım yavaşça ilerlerseniz sizler için daha sağlıklı olacaktır. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Parçanın girişindeki figür dört kere çalınıyor. Üçüncü ve dördüncü turunda vokal devreye giriyor. Ben iki kez arka arkaya çalacağım. Çaldığımızda şu şekilde duyuluyor. Parçanın hem intro hem de vokal kısmıyla beraber başlayan yürüyüşte bu yürüyüşü yapıyoruz. Şimdi yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. Girişimiz şu şekilde. Mi minör akoruyla başlıyorum. yedinci perdeden bara basıyorum. Normalde Pima arpej kuralını burada değiştirerek çalacağız. Bildiğiniz üzere P yani baş parmağımız en üst üç tele temas ederken I, M, A yani işaret, orta yüzük parmak en alt telde kullanılıyor. Ancak bu parçada özgü bir durum. Baş parmağımla la telini çekerken işaret ve orta parmağımla re ve sol telleri çekeceğim. İlk melodim şu. Staccato etkisini yakalamaya çalışın. Yaptıktan sonra la teli yedi on hammer on, on iki slide. Burada mi minör çaldıktan sonra la, do, mi, mi minör, e, la minör akoruna geçiyorum. Aynısını burada çalıyorum. Bu figür mi, la geçi üç kez arka arkaya çalınıyor. üç kez arka arkaya çaldıktan sonra re majöre geçiyorum. Re majörü şöyle değil, şu şekilde alacağız direkt. Kök ses, majör üçlüsü ve tam beşlisi olan la notası. beş, dört, ikiye parmaklarımı yerleştirdim. Burada şunu çalıyorum. Yaptıktan sonra re teli dört beş dört hammer on pull off, la teli beş, re kök sesi. Yani şu olmuş oldu. Bunu yaptıktan sonra ki buraya kadar yaptığımız tüm figürü bir olarak düşünürseniz bunların hepsi toplamda dört kez çalınıyor. Tekrardan başa dönüyorsunuz.
Diyelim ki ikinci tur bitti. Üçü çalıyorsunuz aynı, dördü çalıyorsunuz aynı. Buradaki partı bu şekilde sonlandırıyoruz. Ardından hep yalan dolan sözleriyle beraber bir ara geçiş melodimiz var. Burada yine bir akor geçişi arpeji uygulayacağız. Ardından nakarata çözeceğiz. Ben nakarata kadar olan kısmı sizlere bir kere çalmak istiyorum. Ardından ifade edeceğim. Buraya da şu şekilde başlıyoruz. Burayı bu şekilde çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi akor yürüyüşü şu şekilde. Mi minör akoruyla başlıyorum aslında yine. Yani direkt mi ve kök üçlüsünü alıyorum. Ardından burada yedinci derecesi olan mi, sol, si, re sesi ekleniyor. Aslında mi minör yedili pozisyonuyla başlıyoruz. İlk arpejim şu. Çok basit. Sadece yukarıdan aşağıya arpejleyip yukarı çıkıyorum. Ardından yediden dokuza slide yapıyorum. Ardından dokuzun yanına onu serçeyi koyuyorum. Yüzüğü bir aşağı indiriyorum. Ki burada şu anda sol majör akorundayız. Ardından la minör akoruna geçiyorum. İki kez bu gidişi tekrarlıyorum. Arada geçişlerde slide eklemeyi unutmayın. Yani kök sesleri slide ile kaydıracağız. Bir kere daha. Ardından do majör formuna geçiyorum. Burada işaret parmağımı on ikiye, ben burada re telinden alarak basıyorum. İsterseniz daha yukarıdan da alabilirsiniz. Barayı bastıktan sonra yüzük ve serçe parmaklarımı sırasıyla la ve re tellerini on beşe koyuyorum. Arpejim şu. Dikkat edin, ilk önce la ve re arasında arpej yapıyorum. İkinci cümlem. İkinci cümlede la'dan başladım. Sol, re, la ekliyorum. Yani şöyle alalım. Yaptıktan sonra Si on iki, Mi on iki. Buradaki do majör formunu birleştirirsek melodi şu şekilde oluyor. Ardından bana kalırsa parçanın en zor kısmı başlıyor. Sıcak bir ten ama sen o değilsen. Evet ama sen o değilsen sözleriyle beraber seri bir yürüyüşümüz var. Şimdi burası birazcık uzun ancak minik farklılıklar içeriyor. Kalıpların hepsi birbiriyle aynı değil. Arada dead note'ları ekleyeceğiz ki istemeye de, eklemek istemeyebilirsiniz. Bunu da nasıl yapacağınızı anlatacağım. Burayı bir kere çalmak istiyorum. Ardından ifade edeceğim. Buraya da şöyle başlıyoruz.
Buradaki tüm yürüyüşte çalmanız gereken akor sırası bu şekilde. Şimdi tablardan takip edin. Yürüyüşümüz şöyle ilerliyor. Mi minör akoruyla başlıyorum. İlk cümlem en alt üç teli işaret orta ve yüzük parmağımla çekiyorum. Burada mi minörü kök sesi mi'yi çektikten sonra alt üç teli yani sol si mi'yi aldıktan sonra serçeyi ona koyuyorum. Tekrar çekiyorum. Ardından serçeyi tekrar ilk yerine yani sol dokuz alıyorum. Tekrardan çekiyorum. Yani şöyle oldu. Bunu çalarken staccato bir etki yakalamanız lazım. Yani her figürü aslında biraz kesik kesik susturarak çalıyoruz. Yaptıktan sonra re majöre geçiyorum. Re kök sesini çektikten sonra la teli beşte sol ve si tellerinde yediyi çekeceğim. Ardından si teli beş yedi beş hammer on pull off, sol teli yedi. Birleştirelim bir. Yaptıktan sonra do majöre geliyorum. En üst sekizden bare ile beraber. Kök sesi do'yu çektikten sonra işaret ve orta parmağımla re ve sol tellerini çekeceğim ve şunu çalıyorum. Yaptıktan sonra re on sol yedi şunu ekliyorum. Yaptıktan sonra en alt yedi üst tel on sekiz yedi hepsi kesik kesik ta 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 ta, burası hissedemezsem kısmına denk geliyor. Yani do majörü buraya bağlarsak şöyle duyuluyor. Daha yavaş. Şimdi birinci kalıbı yavaşça birleştirelim çünkü ikincinin sadece sonu farklı. Yavaşça birleştirdiğimizde şöyle duyuluyor. İkinci kalıba girerken yapmak yerine yedi yerine yani kök sesi vurmak yerine ilk önce dead note vuruyorum, ardından en alt üçte çekiyorum. Girişim bu, yani ilk kalıpta yapmıştık. İkinci turda geri kalanı aynı. Do majör arpejyorum burası aynı. Çektik. Pardon. Sonu farklı dediğim yer burası. Biz normalde ilk kalıpta yapmıştık. Burada en alt yediye yani başladığımız yere, yeri geri dönüyoruz. yedi, on, sekiz, yedi. Yani ikinci kalıbın sonu.
Şeklinde ilerliyor. Birinci ve ikinci kalıbı şimdi yavaşça arka arkaya birleştirelim. Çünkü üçüncü kalıp ilkle aynı olacak. Orayı tekrardan ifade edeceğim. Yavaşça çaldığımızda şöyle duyuluyor. Ardından tekrar dead note'da geliyorum. Üçüncü kalıpta birinciyi tekrarlıyorum. Şimdi dördüncü kalıpta şunu yapıyorum. Dead note'da giriyorum. Sadece buraya kadar do majörü eklemiyorum. Do majörü de ekleyeceğiz ama arpejimiz farklı olacak. Dördüncü kalıp şu olmuş oldu. Yaptıktan sonra do majörü basıyorum. Arpejim şu. İlk önce kök ses, ardından sol ve re'ye ekliyorum. Arpejim bu. İlk cümlem. Ardından re majör pozisyonuna geliyorum. La beş, Re yedi, Si beş, Si yedi. Do majör ile re majörü birleştirelim ve burayı çaldıktan sonra parçanın girişine yaptığımız yürüyüşe geri döneceğiz. Yani şunu çalıyoruz. Buradaki kısmı burada bu sefer başlangıçta dört kez yapmıştık. üç kez yapıyoruz. Ardından geçiş melodimiz var, yine aynı. Burayı ilk kez çalıyorum. Ardından do majöre bağlıyorum. Do majör kısmı aynı. Buraya kadar her şeyi aynı çaldık. Bundan sonra tekrardan az önce dört kere yaptığımız şu yürüyüş vardı ya. Az önceki sırayla çalıyorsunuz. Hiçbir değişiklik yok. Ardından bir telefon görüşmesi başlıyor. Burada geçiş kısmında kullandığım şu arpeji üç kez arka arkaya çalacağız. Tekrar ikinci tur, üçüncü tur. Ardından ilk farklılık karşımıza çıkıyor. Do majöre geçtiğimizde bu geçiş melodisini bağladığımız do majör burada farklı çalınıyor. Burada şunu çalmamız gerekti.
Buradaki yürüyüş dediğim gibi ilk yaptığımız yürüyüşten farklı. Şöyle iniyoruz. Yukarıdan aşağıya arpejleyip yukarı çıkacağım ilk aşamada. İlk cümlem bu. Ardından aşağıdan yukarıya arpejleyerek başlıyorum. on iki, on iki, on dört çaldıktan sonra ikinci turunda ilk on ikiyi staccato çalıyorum. Yani şöyle oldu. Buradan sonra tekrardan nakarat kısmı geliyor. Burayı aynı sırayla çalıyoruz. Şimdi geldik parçanın sonuna. Parçanın normalde ilk aşamalarında do majör ve re majör akorlarını birbirine bağlarken şu geçişi kullanıyorduk. Şimdi burada geçişte ise şunu yapacağız arkadaşlar. Do majörü bastım. İlk önce çalayım size. İlkinden birazcık farklı. Burada do majörü yukarıdan arpejleyerek gireceğim. Mi telinden si teline kadar. Yaptıktan sonra burada dokuz uzatıyorum. Ardından sekiz, dokuz, yedi. Sonrasında re majöre geçiyorum. La beş, re yedi, si beş, re yedi, si sekiz. Şu şekilde çalarak bitiriyorum. Yavaşça birleştirelim. Parçayı bu şekilde sonlandırıyoruz. Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları aşağıdaki yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Ayrıca bu videonun da size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.